Da sonunda
Evet, say bakalım kaç kozalak var bu çam ağacımızda.
1, 2.
2 doğru, çak. Aferin sana. Şimdi acaba sırada hangi çam ağacı var?
Bu.
Tamam, olur. Bir sürü kozalak olacak onda şimdi. Oo, 1, 2, 3, 4, 5. Say bakalım kaç kozalağımız var?
1, 2, 3, 4, 6, 5, 5.
5. Süpersin. 5 kozalak. 2 tane kaldı. Hangi çam ağacını, onu mu yapalım? Tamam. Bitti. Kaç tane var?
Bir tane.
Bir tanecik kozalak var. Bu çam ağacında çok gibi.
Ha,
Bir de bunu yapalım bakalım.
Şuralarda biraz daha anlattım.
Aferin Yiğit Alp. Güzel gidiyorsun. Başarabilirsin.
Başardım.
Ve bitti. Şimdi de o çam ağacındaki kozalaklarımızı sayabilir misin bana? Hı hı. Evet.
1, 2, 3, 4, 6.
4, 4 tane var.
4 tane var.
Süpersin. Hepsi bitti mi şimdi?
Hepsi bitti.
Bütün çam ağaçları çok güzel tamamlandı. Kendine de alkış yap. Kendini tebrik et. Alkış yap kendine.
Hadi.
<laughs> Bir daha yapalım mı artık?